Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. RTA laboratuvarıyla ilgili geçen gün yaptığımız haberde Devlet Malzeme Ofisi'nin 500 bin tanı kiti aldığını söylemiştik. Aralarındaki Sağlık Market Tıbbi Malzeme Çerçeve Anlaşması'nın kapsamında RTA laboratuvarlarının Devlet Malzeme Ofisi tekrardan 500 bin adet sipariş ettiğini bugün kamuoyuna RTA laboratuvarları duyurdu. Daha önceki 500 bin sipariş testin teslimatını RTA laboratuvarları gerçekleştirmiş. Toplam Devlet Malzeme Ofisi'nin toplam sipariş adedi 2 milyon teste ulaşmıştır. Bunu da bilgilendirmek amacı RTA laboratuvarları yayınlanmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi Devlet Malzeme Ofisi RTA laboratuvarlarından Covid-19 tanı testinin siparişlerine devam ediyor. Hayır, RTA laboratuvarları için hayırlı uğurlu olsun. En azından ellerinde bulunan kitleri Devlet Malzeme Ofisi'ne satışını gerçekleştiriyorlar. Biliyorsunuz yeni çıkardığı bir tanı kiti vardı. Bununla ilgili haber yapmıştım yanlış değilsem. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü tanı kitini kendi bünyelerine almamıştı. Ondan dolayı RTA laboratuvarları tekrardan bir itirazda bulunacaklardı. Fakat Devlet Malzeme Ofisi tanı testini, tanı kitini RTA laboratuvarlarından almaya devam ediyor. Sizin de bilginiz olsun. RTA laboratuvarları için de hayırlı olsun. Tekrardan herkese bol kazançlar diliyorum. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun.